Dolabın içini sildim güzelce. Tabii içerisi çok derin olduğu için iyi temizlemek için içeriye kadar girmek gerekiyor. Yapabildiğim kadar yaptım. Şimdi eşyaları yerleştireceğim. Ve benim çocuklar mızırdanmaya başladı. Yani küçük bebek gibiler aynı. Burada bekliyorlar. Mama var mı? Var. Su var mı? Var. E daha ne istiyorsunuz? İşte böyle bütün gün beklerler. Canım. Şimdi onu içeriye alacağım çünkü hasta, dinlenmesi gerekiyor. E tabi minnoş da giriyor fırsattan istifade. Artık yapacak bir şey yok. Çünkü kızım dinlendikçe iyileşiyor. Değil mi kız? Onlar illa içeride yiyecekler. Kısırlaştırılmış kedi mamamız bitti. Ama normal mama da olsa evin içini daha güvenli buluyorlar. Şimdi yapacağım şey burada sabit olan malzemeleri ileriye göndermek. Bu şekilde.
Şöyle kullanmadıklarımı, sonrasında tepsilerimi ve diğer malzemeleri teker teker yerleştireceğim. Dolabı yerleştirdim. Bulaşıkları da yıkadım ve plastiklerin suyunu süzdürüyorum. Bu plastikleri pazarcılar kullanıyorlar. Hayvan barınakları kullanıyorlar. Çünkü hayvan barınaklarında yemek pişiyor. Onlar soğutuluyor ve depolama kaplarına ihtiyaç duyuyorlar. Çoğunlukla kova kullanıyorlar. Ama mesela yavru köpeklerin beslenmesinde kullanıyorlar. Ben bazen yıkıyorum, kurutuyorum. Temiz bir şekilde kapaklarını kapatıp poşetleyip pazar yerlerine bırakıyorum. Yani çöpe gitmesindense geri dönüşüm kutularına ya da pazarcılara gitmesi daha iyi ve mantıklı.